Öğretmenlerin özellikle öğretmenlere, eğitimciye şiddet olayı aslında Alo 147 şikayet hattıyla temelleri atıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın şikayet hattında öğretmenlerin farklı şekillerde durumlarından dolayı, yani eğitim durumu, öğrenciye davranışı, okuldaki davranışı ve bütün durumlar bir şekilde veli tarafından gözetim altına alınıp şikayet konusu edilebiliyordu. Tabii şikayet demek bir şekilde vatandaşın derdini anlatması demek ama bunun olumlu yönde değerlendirilip eğitim öğretim ortamının düzeltilmesine yönelik çabalar sarf edilse hem öğretmen hem veli hem bütün çocuklar, bütün toplumda mutlu olacak. Ama bu tabii öğretmeni köşeye sıkıştırma, öğretmeni itibarsızlaştırma, öğretmeni bir şekilde hizaya getirme şeklinde düşünüldüğü için ve belli bir süre sonra biliyorsunuz toplumda da şu kanaat oluştu. Biz istediğimiz gibi şikayet ederiz öğretmeni ve öğretmen de bir şekilde bizim istediğimiz gibi davranmak zorunda kalacak. Tabii bunun öğretmene şiddet, eğitimciye şiddet boyutunu sadece okullar olarak düşünemeyiz. Halkın geldiği sosyoekonomik seviye, ister istemez geçim derdi, zorlanan siyasi süreçler ve toplumsal olarak bir cinnet geçirme aşamasına geldik. Yani insanlar belki bunu şikayet etmeyi veya saldırmayı artık olağan görmeye başladıysa bu toplumsal bir cinnet noktasıdır. Aslında toplumsal cinneti oluşturan faktörler sadece eğitimle ilgili değil. Hepimiz biliyoruz ki sokakta herhangi bir şekilde bir silahlı saldırıya uğrayabilme, kimin mafyavari insanlar olduğunu, kimin ne şekilde korunduğunu veya siyasi uzantısının ne olduğunu, gücünün ne olduğunu bilmeden bir şekilde barış içinde yaşamayı düşünüyoruz. Toplumsal barış içinde yaşarken bir anda duyuyoruz ki birine saldırı olmuş. Okullara yapılan saldırının aslında niteliği biraz daha farklı. Hem bir taraftan toplum gözü önünde kutsal meslek olarak görünen öğretmenlerin, çocukların emanet edildiği öğretmenlerin bir şekilde saygın bir durumda olması gerekirken aynı şekilde de hesap sorulabilir boyutta da değerlendirilmesi biraz çelişkiyle dolu. Hem çocuğunu emanet edeceksin hem de ben gerektiğinde hesap sorarım. Tabii ki hesap sorabilir. Herkes hesap sorabilir. Ama da devlet memuriyetinin ciddiyeti ve kurumların ciddiyeti ölçüsünde hesap sorabilir.
Bir vatandaşımız tabii ki öğretmen bir hata yaptıysa istediği gibi gelip şikayette bulunup hatanın düzeltilmesini isteyebilir ama son yıllarda görüyoruz ki en ağır koşul da biliyorsunuz ölümle sonuçlanan vakalar. İstanbul'da bir okul müdürü yine hani toplumsal cinnet diyoruz. İçimizde yaşayan sanırım Iraklıydı, bir öğrenci tarafından tabancayla katledildi. Yani bunlar düşünüldüğünde toplumun genelinde dışarıdan ülkemize gelenlerde bile bu sirayet etmiş bu durum. Şimdi gel bu olayı değerlendirirken şöyle de düşünmemiz lazım. Toplumda bir cinnet geçirme süreci var. İnsanlar tepkisini gösteremiyor. Olağan durumlarda bile, eğitimle ilgili durumlarda hesap sorabilme yükümlülüğünü, gücünü kendinde buluyor. Hesap sorabilmek mutlaka önemli. Çünkü mağduriyet yaşıyorsa öğrencisi gelip hesap sorabilmeli ama bunu korunmasız bir şekilde bekleyen, binanın herhangi bir yerine elini kolunu sallayarak girebilen kötü niyetli insanlar boyutunda düşündüğümüzde bizler açıkçası mağdur oluyoruz, öğretmenler. Öğretmenlerin mağdur edilmesi eğitimi de aksatıyor. Öğretmenler kıskaca alınmış gibi bir durumda ve saldırı dediğimiz olay, öğretmene şiddet olayı sadece öğretmen değil, okuldaki bütün görevliler için geçerli. Hizmetlisinden tutun da memuruna, müdür yardımcısına ve müdürüne kadar. Durum böyle olunca bir yerde önlenemeyen bir şiddet vakası silsilesi devam ediyor. Bizler sendikalar olarak herhangi bir arkadaşımız, bu öğretmen olur, okul müdürü olur, müdür yardımcısı olur, şiddete uğradığında geliyoruz, görevimiz olduğu için hep birlikte toplanıp bu olayı protesto ediyoruz. Ama protesto ettiğimiz olay protesto edildikten sonra sona eriyor mu? Yani biz basın açıklaması yapıyoruz. Bu her ilde oluyor, her sendikada oluyor. Basın açıklaması geçerli bir çözüm mü? İstanbul'da bir özel okul müdürü öldürüldükten sonra, silahlı saldırıya uğradıktan sonra Cumhurbaşkanımızın eğitimdeki şiddet vakalarına yönelik %50 ceza arttırımına gidilsin talimatı yerinde midir değil midir bakmak lazım. Tabii ki caydırıcılığı varsa anlamlı bir şey Cumhurbaşkanımızın bu talimatı.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun içerisine de girdi bu. %50 ceza arttırımı. Ama ben açıkçası okullarda öğretmen arkadaşlarla sohbet ederken şu espriyi de yapıyorum ister istemez. Arkadaşlar rahat olun. İstanbul'daki okul müdürü öldürüldükten sonra devletimiz saldıran kişiye, ölümlü ya da yaralamalı saldıran kişiye %50 ceza arttırımı öngördü. Rahat olun, bundan sonra siz öldükten sonra merak etmeyin, o sizi öldüren kişi %50 ceza arttırımı alacak diyorum. Bu tabii tüyler ürpertici bir şey. Şimdi devletin görevi şudur. Bakanlığımıza da buradan özellikle sesleniyorum. Devletin görevi öncelikle korumaktır. Devlet memurunu korumaktır. Tabii ki güvenlik önlemi, caydırıcı önlemler alması lazım. Toplumda bir şekilde hezeyan yaşayan, şiddet eğilimli insanların okula elini kolunu sallayarak girmemesi gerekir. O toplumsal patlamayı öğretmen üzerinde gerçekleştirmemesi gerekir. Çünkü bizler polis ya da asker değiliz ki silah kuşanalım, bekleyelim. Böyle bir şey de mümkün değil. Bizler onların çocuklarını emanet ettiği kişileriz. Bizler onların, o çocukların annesi babasıyız. Anne baba olmadığı zaman bizler kol kanat geriyoruz. Ve şunu kesin olarak bilmesi lazım herkesin. Öğretmenler gerçekten anne baba gibi hissediyor çocuklarını. Ama bazen hatalar olabiliyor, eksiklikler, yanlışlıklar olabiliyor. Bunlar da diyalogla çözülebilir. Yani eğitimde şiddet vakasında bir veliye şunu anlatmamız lazım. Öğretmenle ilgili bir sorun yaşıyorsanız okul müdürüyle, öğretmenin kendisiyle diyaloğa geçip şiddet olmadan sorunu çözmek lazım. Bunları da bir şekilde topluma aktarmamız lazım, yansıtmamız lazım. Çünkü biz çaresiziz. Çare aslında devlette. Eğitimde şiddet yasası çıkmadığı sürece hiçbir şekilde bu şiddet vakaları bitmeyecek. Çünkü insanlar herhangi bir devlet dairesine girerken, yani bu polis olabilir, karakol, jandarma karakolu olur, ne bileyim vergi dairesi olur veya başka bir yer olur. Girerken temkinli giriyor. Ama okula girerken bu okul benim okulum, bu öğretmenler de benim emrimde çalışıyor. Ben gelirim, bütün sinirimi burada boşaltabilirim zihniyetiyle yaklaşırsa bu eğitim öğretimin düzenli ve güvenli bir şekilde devam etmeyeceğinin de göstergesi olur. Buna rağmen bütün arkadaşlarımız özveriyle çalışıyor ve bir şekilde bu ülkenin çocuklarını geleceğe hazırlamaya çalışıyor. Ama bu stres altında maalesef ki eksiklikler olacak.